Merhaba arkadaşlar, ben Leafplaying'den Kaan. Bugün sizlerle beraber Guns and Robot oynuyorduk sanırsam. Aynen öyle bir şeydi. Guns and Robots. Aynen, oyunu ilk defa oynadığım için oyunun adını çok fazla bilmiyorum arkadaşlar. Ben daha demin bir alıştırma yapmıştım. Böyle burada bir şeyler falan çıktı. O beni yönetti, böyle araştırmalar falan yaptım. Şimdi oyunu beğendim, videosunu çekmek istedim arkadaşlar. Böyle bizim küçük bir tane robotumuz var şimdi. Buradan robot diyoruz. Ayarlarını falan yapıyoruz. Buradan ona bir şeyler falan ekleyebiliyoruz böyle. Şuradan store'dan satın alıyoruz böyle bir şeyler. Mesela robotuma kol mu eklemek istiyorum. Kol alıyorum böyle. Mesela bunu bana almıştım. Ben bunu aldırmıştı bana o yönetici. Bakın şu şey. Şu şey, evet şu. Onu falan aldırdı bana. Yaptım. Öyle. Kol neredeydi? Burada. Bakın şimdi. Aynen bu şekilde. Kollar var böyle. Bu da onun bir parçası yine kolların. Bu şekilde arkadaşlar oyun. Güzel yani, benim hoşuma gitti. Bir tane savaş yapalım. İlk başta burada biz böyle küçük şeyleri falan öldürüyorduk. Ama direkt ben gönderdi beni. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Başladık. Gördüğünüz gibi oyun çok iyi. 3, 2, 1, 0. Evet. Yani hiç oynamadığım için nereye gideceğimi falan pek fazla bilmiyorum. O yüzden şu bücürü takip edeceğim. Reis bana yardım edersin değil mi? Evet. Şuradaki alacağım, siktir git. Aldı. Aldı. Adam mı var? Ben de. Oo, kaç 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 kaç. Evet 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 evet, yardımdayım yardımdayım yardımdayım. Oba. Bir tane bile vuramadı. Oo. Evet evet evet. Aldık. Bizde bizde. O bizde. Evet, o bizde. Arkamda da mı adam var? Evet. 2 saattir bana vuran kim diyorum ben de. Meğersem bu Totoş'muş. Evet, şunun da canı çok az. Evet, o yerleştirdi. Aa, atma o şeyi.
Şunu. Şu arkamızda mı adam var? Oo, arkamızda da adam varmış. Her yerde adam var. Her yerde adam var. Her yerde adam var. Oturma odasından başla, kapımı kapat. Her yerde, ah be. Öldürdüler beni. Defol. Bunlar kazandı. Kırmızılar kazandı. Kahretsin ya. Evet işte böyle arkadaşlar. Bence güzel bir oyun. Yani oyun hani güzel yani. Diyebilecek bir şeyim yok. Güzel. Ben çok sevdim. Sizler de umarım seversiniz. Yani like patlaması gelir. Okay. Yani abi Okay nedir ya? Türk ismi birden amına. Bu neymiş? Hiçbir oyun hakkında hiçbir bilgim yok yalnız. Hiçbir bilgim yok. Bakalım şimdi bize gösterecek. Evet. Burada da böyle bir tane oyunumuz var. Ah, mermimiz bitti. Mermi doldur. Lan mermi doldur lan. Lan. Hadi sene. Kurunayım. He, tam mermi neyle dolduruluyor anladım. Sağ tık mermi dolduruyor. Evet. Hadi. Çifte combo. Start. Bakalım. Hadi. Kaan de benim şey Hotmail hesabım, Gmail değil. 8 saniye, 7 saniye kaldı arkadaşlar. Oyunun başlamasına 5, 4, 3, 2, 1, 0, go. Ben direkt ben. Oğlum iki kişiyiz lan biz. Oğlum ne kadar korkaklar ya. Umarım 2-2'dir. Kapımı kapat abla. Umarım 2-2'dir de. Şu şere oyunu biliyor gibi. Oh, 4 tane kolu var. Yabancı oyun arkadaşlar. Bazen Türklerle karşılaşmış. Oha oha, kim ateş ediyor? Gel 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 gel. Gel babanın güzel kucağına gel. Gel atla kucağıma. Hadi. Ne oldu, kafana ateş edince acıyor mu canın he? He seni gidip pislik öküzün oğlu. Götoş. Hadi o bizde koçum. Onu alıyoruz.
Kaç kere vurdum adama. Hadi. Oo, fena geçirdim. Şimdi de kaçıyor. Anca kaçarsın. Göt. Şurada da adam var. Şurada bizde. Şurada bizde. Şurada bizde. Evet. Hadi çık karşıma. Götün yemiyor değil mi? Hadi. Aa, ateş etme gücümü kaybettim. Hadi be, ateş etsene. Çok az canım da kaldı. Baksana ateş etmiyor benim adam. O kaç kere vurdum yalnız. Herifi bayılttım. O bana geçiriyorlar bana. Neredesin sen? Oo abi tek başıma ben ne yapabilirdim? Aa, bu adam kaçmış Şerro. Ben ölü ben. Müziği çok sevdim. O bombayı yerleştirdi koçum. Sen mi yerleştirdin lan? Evet, bu yerleştirmiş bombayı. Hadi. Patlat patlat patlat. Mallar da arıyor. Çocuğu adamı arıyor mallar da. Onlar mı? Biz yerleştirmişiz daha önce. Bizim 20 saniye sonra patlayacak bombamız. Bu adam iyi oynuyor. Cidden arkadaşlar bu adam çok güzel oynuyor. Allah çok güzel de konuştum. Çok hızlı konuştum. Hadi ölme bak, sakın ölme. Oo, ne yapıyor? 4 koluyla birden ateş ediyor. Oh, adam bayıldı. Adam bayıldı. Zaten biz kazandık. Adam bayıldı. Evet, victory. Biz kazandık. Ben öldükten sonra adam kurtardı bizi. Victory. Lay lay la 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 lay. Evet. Biz kazandık. Arkadaşlar oradan da ESC'ye basarak çıkıyorsunuz. Zaten çıkan ekrana ESC'ye basarak çıkabiliyoruz. O 779 TL var. 16 tane şu şeyden var. Evet, 291 TL kazandık ve de level 2'ye çok level 3'e çok az kaldı. Hadi bir tane daha oyun oynayalım. Böyle 5 el falan oynarım ben arkadaşlar. Ayarlarını da falan yaparım. Evet. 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 Gel gıdık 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 gıdıklayan tavuk. Gıdık gıdık gıdıklayan tavuk. Hadi sizi alırım lan. Lan babanız gelsin lan. Zap zap. Hadi. Hadi babanız gelsin koçum. Oh, şu havada uçanlar çok zor. What the fuck.
Hadi be, mermin çok çabuk bitiyor adamın. Şunlar da vurulmuyor. Evet, start game dedik. Oo, 5'e 5. 5'e 5. 5'e 5. İyi oyun çıkabilir. Vallahi 5'e 5 şu an. Bakın 5 kişi. Son 5 saniye. Ama oyunun içeriklerini de fena yapmışlar. Yani kim yaptıysa. Oyun megabyte 900 megabyte mi neydi arkadaşlar? İndirmek için Steam'den indirebilirsiniz. Ücretsiz oyun. Steam'den ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Bakalım. Skipsizden. Skipsizden. Sıkıştır onu, sıkıştır onu, sıkıştır. Bende de. O kırmızılar gelmeye başladı yavaş yavaş. Evet. Bunların canları çok çabuk götürülebiliyor ama bizim o kadar basit değil. Burada çünkü bunlar küçük ya biraz. O bomba gönderdi Şerro. O adamı öldürdüm sanırsam. Ya, sıkıştırmıştım ben ne güzel. Skipsizden. Skipsiz. Evet, şuradakini almalıyım. Sıkıştı, hadi ateş ateş. Hadi şunu ateş et. Evet. Alamadık. Ama sıkıştırdık, alacağım. Hadi. A, A, Q. Evet, aldık. Şurada herifler var. Evet, 25. O patlattı. Genellikle kafalarına vurmaya çalışın. Bakın. Gel buraya. Kafalarına vurursanız daha çok can gidiyor. Evet, kafasına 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 kafasına. Benim de can gidiyor, onun da canı gidiyor.
Öldürdüm. Evet. Şurada da adam var ama ona gitmeyeceğim. Seninle beraber gidelim. Canım az. Yo, canlarım iyi. Şu an canlarım fullendi adamları öldürdüğüm için. Evet. Evet. Bir tane daha öldürdüm. Gördüğünüz gibi çok zevk verici bir oyun. Evet. Yine biz kazandık. Yaşasın. Çok zevk verici bir oyun arkadaşlar. Tabii ya, ben birinciyim her zaman. 2 kills, 2 adam öldürmüşüm. Evet, işte böyle arkadaşlar. Bu bölüm bu kadar olsun. Böyle iyi çünkü arkadaşlar. Böyle iyi yani cidden. Oyunun da serisi gelir tabii ki de. O level up. 170 artı 200 TL okay. Evet, okay. İşte arkadaşlar bu şekildeydi. Bu güzel bir oyun. Bu sefer kısa olacak arkadaşlar. Aynen bu şekilde. Ama diğer bölümlerde tabii ki de bu kadar kısa olmayacak. 5 bölüm falan oynarız. 5 kere savaş falan yaparız arkadaşlar. Konuşmamı yapayım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Like atıp abone olursanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi oyunlar. Kendinize iyi bakın. Oyunun linkini aşağıda bulabilirsiniz.